Diğeri ise yeni deneme bonusu vermeye başladı. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız olarak deneme bonusu veriyor. Hadi şimdi ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere 100 free bet deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu sadece spor bahisleri için kullanabiliyorsunuz. Deneme bonusunu üyeliğinizi açınca bonus talep menüsünden otomatik alacaksınız. Hızlıdan göstereyim. Üyeliğinizi açtıktan sonra sağ üstten profilinize giriyorsunuz. Oradan bonuslar kısmına geçiyorsunuz. Daha sonra bonus talebi var, ona giriyorsunuz. Son olarak da zaten deneme bonusu karşınıza çıkıyor. Oradan bonus talep et butonuna tıklayıp talebinizi iletiyorsunuz ve kısa süre içinde hesabınıza geliyor dostlarım. Sitenin güncel adresi 120. Deneme bonusunu tüm spor branşlarında çevirebiliyorsunuz. Sadece bir katı 1.50 orandan oynamanız yeterli oluyormuş. Bakiyenizi deneme bonusu bakiyesi ile 1000 TL yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 500 TL çekebiliyorsunuz. Birinci sitenin adı Kazivera. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde sadece slot oyunları için deneme bonusu veriyor. Pragmatic Play'in 5 tane popüler slot oyununa 50 free spin veriyorlar. Bu free spinlerden gelen kazancı yine aynı oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Farklı oyunlara geçmek yasakmış dostlarım. Free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusunun 10 katı kadar çevrim şartı var. 10 katı çevirdikten sonra ek olarak bakiyenizi de 1000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak 200 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu canlı yardıma bağlanıp talep etmeniz lazım arkadaşlar. Sitenin adı Münih Bahis. Güncel adresi de 102. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere dostlarım. Hepinize bol şans derim.